Tolu izlemen yok mu? Abi Tolu'nun videoları çok Tolu ya. Ne yani? Abi açtım.
Arkadaşlar bugün çok değişik bir contentle
Ben de TikTok reaksiyon videosu çekecektim. Ben de önce Tolu çekmiş.
beraberiz.
Eyvallah kardeşim.
YouTube Türkiye'de gördüyseniz gelin beni sikin.
<laughs>
<laughs> Sikilmemiş göt görünce Tolunay Ören fanları. Bugün arkadaşlar TikTok'un konuya çok erken girdin. Aptal ton. Sosyal mecraların. Sesim nasıl? Oğlum sesim inanılmaz seksi, sen ne amına. Sabahları yoğurt mu yiyorum la? Yoğurt değil. Neydi onun adı?
Yumurta.
Yumurta. Ne mal adamsın, yumurtayı nasıl unutabilirsin abi? Bugün sosyal medyanın göt deliğine giriyoruz. Sosyal mecranın göt deliğine. TikTok. Bugün TikTok'lar izleyeceğiz. Bu arada TikTok'lar şey olacak. Mirror mimari dilde. Twitter'da no
Ya bu çocuk mimar ya bu çocuk. Oğlum bu çocuğun yaptığı evlerde yaşayacak insanlar var ya. Bu amına koyayım nedir ya? Bu hayat testi mi amına koyayım bu ya? Çocuk nasıl mimar olacak ya?
context TikTok, Deep Web TikTok sayfaları. Bu şekilde bunlar. Senin ben dilini sikil bu dil ha, bak sikerim sizi.
<laughs> Ya düşünsene. <laughs> Ya evini şöyle bir tip yapıyor amına koyayım.
Amına korum. Türkçe sadece Türkiye'nin. Benim dilim bu. Bu ilk sayfanın TikTok'larını birazcık izleyeceğim.
Amına koyayım.
10 dakika olduğunu an kapatırız. Para kazanma. Gündem bugün saat şöyle göstereyim size 29 Ocak. Devam edelim, boş verin günü boş. Kediye yapılan şiddet hayır. Bunun ensesinden tutmuşlar. Saygıdeğer kedi sever kızlar. Instagram Tolunay Ören bu. Diyor ki tell me that you are extremely wealthy without telling. Ne?
Oğlum niye Mirror izliyoruz biz ya?
Çok zengin o. Ha, çok zengin olduğunuzu söylemeden çok zengin olduğunuzu anlatın. Arkadaşlar tabi bunu İngilizce bilmeyecek kadar mal var mı? Kızın da soyadı Escobar'mış. Escobar oradan. Siktir edin bu TikTok. Eğlenmeye girmedim ki, utanmaya girdim ama.
Ağzı da kocaman, hiç miniş değil. İyi.
O ne lan, korku filmi gibi amına.
<laughs>
<laughs> Salak. <laughs> Çok eğlendi amına koyayım.
Devam edelim.
Oğlum düze döndü amına koyayım.
Tolunay eğlenme, dalga mı geçiyorsun? Oğlum biz buraya dalga geçiyor. Ha ha amına koyayım ha.
Tamam.
Canım, biz ne zaman evleneceğiz?
Zamanı geldiğinde
Elimi götüme sokasım geldi, onu gördün mü?
o kadar güzel bir düğün yapacağız ki.
Peki ben oynar mıyım?
Oynayacaksın tabii, hiç oturmayacaksın.
Mesaj geldi lan.
Tamam canım, ben seni bekliyorum. Ne zaman gelirsin? Ay nikah için çok güzel bir elbise aldım. Hadi görüşürüz, bay bay.
Ne yapıyorsun? Bırak!
Ya sikecekler.
Aa.
Hayır ya.
Ya abi.
Orada mı? Baya evin yanında.
Ananı satayım.
Evin yanında baya açıkta amına koyayım.
Hop.
Kaydını bile çıkarmadım.
Bırak!
Ne yapsınlar abi, kaçırsınlar mı? Açıkta diye şaşırıyorsun sen de ya.
Kanka bir tık böyle reaksiyon, TikTok'u böyle bir tık daha prodüksiyonunu istiyorum ben amına koyayım.
Abi konuya bak bak, şu kadının bir videosu daha var yani, bir görsen.
Oğlum ne oldu lan? Video dondu amına koyayım.
Evin arkasına götür bari ya.
Kanka bu bak bunu bir dinleyeceğim artık. Böyle olmaz.
Arkadaşlar bugün çok çok zengin
Akıllı lan. Çok mu tecrübelisin? Amına koydum. Hayır beynimi kullanıyorum amına koyayım. Sen de kullan.
Aa, orospu çocukları. Bunu izlemiştik.
Nasıl?
Bunu izlemiştik de ben izlememiş rol yapıyorum. Devam.
Siz kimsiniz lan? Ne oluyor lan?
Oğlum bu da onları orada sikseydi ya şimdi. Öldü mü lan yumrukla?
Ben çocuğa da girecekler zannettim ya.
Oğlum sikerek öldürmüş olmasınlar çocuğu.
Muhtemelen.
Kanka sikerek öldürmüş olmasınlar.
Böyle bak, bıçaklayacak şimdi.
Ha bıçak mıymış o?
Baba bıçaklayacak izle.
Bu bir bıçak mı bu?
Bak senin için giydim. Güzel olmuş muyum? Hani demiştim ya.
Camdan bıçak.
Hani demiştin ya düğünümde oynarsın diye. Kız oynamaya başlıyormuş orada.
Diye. Sana oynamaya geldim.
Ne?
İzle beni tamam.
Hayır.
Yok
Ya harbiden siktir git ama. Ya siktir git ama ya. Oğlum izlemişsindir abi. Yarrağımı izlemişim. Manyak, böyle bir şey izlesem böyle normal bir insan olarak kalabilir miyim?
Şu hayatta bir sikimde doğru. Kamerayı hafif bir şeyler fırlat. Şunları fırlatayım. Şu hayatta bir sikimde doğru gitsin ya. Hop. Bir anda tekrar ben bir elimi yüzümü ben bir fena oldum.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya.
Amına koyayım, dalgınlıktan yüzümü tuvalet kağıdıyla sildim arkadaşlar.
And everybody here knows that you just nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud.
Oğlum o çok belliydi lan ama.
So proud. You better
Oğlum bir evde niye böyle striptiz şu? Aile mi yaşıyorsa artık, arkadaşlar mı yaşıyorsa? Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne kadar sapıktır böyle.
Ya siz ipneler ne kadar sapıksınız.
Jewish Hot Girl, Yahudi
Sıcak kız.
Gerisini anlamadım da Yahudi sıcak kızları anladım.
Sıcak kız. Dur bakayım ne diyor? This is on your pipe FYP ne lan? For your. For your.
Bu ne amına koyayım ya? PYP ne oğlum harbiden?
Gerisini anlamadım da Yahudi sıcak kızları anladım.
Fuck your pussy.
Tolunay sikerim seni.
For your page olabilir ya.
Ne?
For your page. Senin sayfan için vesaire.
Doğru.
Olabilir.
Aynen aynen. For your page.
For you page peki.
Ya adamı sikerler. Özür dilerim abi, devam.
Ben ne bileyim, ben fuck your pussy diye düşündüm direkt.
Olabilir.
<laughs> Ben karmız.
Shalom.
Ha bu çocuk da İranlı galiba, Müslim.
Nice to meet Shalom. Nice to meet you.
Ya komik değil ama dönmüş buradaki İran, bu İran bayrağı mı Suriye bayrağı mı, ne bayrağı? İran değil mi? Suriye'de değil mi? Irak'ta değil mi? Arap bayrağı yazalım.
Filistin oğlum.
Bu mu? Nerede lan o? Aa bu. Aa bu neymiş? Arap isyanı bayrağıymış. Arap isyanı bayrağı mı lan o? Aa isyan ediyor lan. Adamı niye ezan okuyor diyor diyordun. Adamı dövüyor, adam kelime-i şehadet getiriyor, ezan okunuyor diye bir daha. Adamı niye dövdün oğlum? Adamı niye dövdün?
Filistin değil miydi ya?
Ya işte arkadaşlar burada dönmüş Arap bayrağı, dönmüş burada bir daha Arapça bir şeyler.
Ben de Filistin diye hatırlıyorum.
Burada bir şeyler anlatırken Arap bayrağını bir daha gösteriyor. Oh shit, oh fuck. Çok komik amına.
Sen beni neden istemiyorsun? Sen pis misin?
Telif yemem ya. Allah'ım bu harbiden telif yiyeceğim gibi duruyor bakalım. Oğlum sokaktan geçen biri niye ona vurur? Nerede gördünüz böyle senaryo? Amına koyayım 10 metre geniş alıyor geçen insanlar. Bunlar gidiyor vuruyor. Dalga mı geçiyorlar bunlar? Girmiş. Buna çalışmayı öğretmiş. Nasıl çalışacağını, damacana taşıdı 100 lira. Enayi mal. Ülkelere göre tek part kaç dakika sürüyor? Tek
Tek part kaç dakika sürüyor mu? Emre tek part kaç dakika sürüyor kanka?
Güne, yere göre, kişiye göre değişir.
Tam güneşli bir gün.
Taş çatlasın 45 saniye.
Güneşli bir gün.
Jet nerede ya? Jet'e sorsaydık keşke.
Güneşli bir gün. Güneşli bir gün Montenegro'da.
Evet. Bir dakika dur, duyamıyorum ki.
Güneşli bir gün Montenegro'da
Evet. Evet.
TikTok'ta kızla.
Amına koyayım. Ya değiştir şunu be.
Amına. Ne oldu?
TikTok'taki kızı değiştir be kardeşim.
Tolunay'la.
Eh.
Oo!
Becerdin şimdi.
<laughs> Yağmurlu gün 45 dakika diyor.
part kaç
Niye kaygan mı amına koyayım? <laughs>
Yağmurlu bir günde
Ufak mufak artık yani.
Abi hafif böyle şimşekler çakışıyor. Böyle tamam mı? Arka planda yağmur sesi.
Of. Of Kardeşim fena.
Nasıl?
Fena. Montenegro mu?
İyi misin abi?
<laughs> Montenegro. Şimşekler çakışıyor.
Dakika.
Devam ediyorum. Tek part kaç dakika
Tek part kaç dakika sürüyor? 3-4 kere okudum. İngilizcem kötü. Ya İngilizce ne alakası var? Dalga mı? Amerika ortalama 7 dakika. Avrupa ortalama 9 dakika. Türkiye ortalama 17 dakika. Bu sikiş.
Oğlum Türkiye ortalama 17 dakikaysa niye bütün ifşa sayfaları Twitter'da amına koyayım? <laughs> Kısa video atılıyor oraya.
Aa,
Oraya kısa kısa video atılıyor ya oraya. <laughs> Emre bir tane video vardı, hatırlıyor musun? <laughs> Ne bir saniye amına koyayım. Ne bir saniye amına koyayım.
Arkadaşlar bakın bir video var.
Kanka.
Ya yanlış anlamazsanız bu videodan bahsetmek istiyorum.
Hayır oğlum, izletelim, at bana.
Nasıl? Evet arkadaşlar, platform şu anda alıyorum.
Bak ben bunu anlayamıyorum.
Arkadaş bir şey söyleyeceğim. Videoyu anlatmayalım. Tamam mı?
Yok yok, video anlatmıyorum.
Anlayanlar anlasın diye bir cümle söyleyelim.
Abi.
Sıkma kendini.
Ha evet lan.
Sıkma kendini.
Abi böyle
Bigo'ya geçelim. Aynen Bigo'ya geçelim, izleyelim.
gördüm, Biliyorum onu ya.
Yani Bir insan bir insanın tenine dokununca mı böyle oluyor yani? İnanamıyorum ya. Bak hala mantığım almıyor.
Ama o sıktı diye oldu ya. Bence erken değildi.
Tamam, <laughs> sıktı diyor.
Nerede ya? Nerede?
Tamam, devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum lan.
Bilgisayar görünüşe iltifat edebilmek yerine
Ne? Bir dakika, Tolunay şaka yaptı, dur.
Bu sikiş süresi ben anlamadım. Bilgisayar görünüşe iltifat
Sikiş süresi ben anlamadım diyor. Çok masum çocuk Tolunay. Gerçekten. Arkadaşlar press F to pay respect o abiye. Sıkma kendini abi.
Edebilmek yerine
Ben yayın başlığını sıkma kendini.
<laughs>
Söylenebilecek şeyler.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great.
Şey göreceğiz mi ama? Genetik miraslardan fazlası olduğumuzu hatırlamaya... Siktir git. Bak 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 bak. Oo. Oo gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Afiyet olsun. Afiyet olsun dayı. Oo siz de yarram. Oo sayın izleyiciler. Dur bir dayı bir lokmayı bitirsin. Siz de yarram yiyin. Çileğe benziyor lan kız. Ramazan paketi geldi. Ramazan hep ona ne deniyor? Ya Tolunay ne cahil adamsın. İngilizcesini biliyorsun. Package.
You can't be a pro, don't waste your time no more.
Merhabalar.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Merhaba hocam.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Erzak paketi. Oğlum inanılmaz geç aklına geldi. Aptal Tolunay. Ama İngilizcesini biliyorsun. Package. Arkaya bir güzel telifsiz müzik koy. You never gonna make it.
You're not good enough. There's a million other
Kör olacak amına koyayım. Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım? <laughs> Bunu böyle götürüp bakkala satması yok mu amına koyayım? <laughs> Eğlenmeyi biliyorsun.
Allah senden razı olsun.
Senden de hocam.
Bak görüyorsun ne kadar yüksekte çalışıyoruz. Burası tam 25. kat.
Kolay gelsin dayıcım.
Görüyorsun işte arkadaşlar. Bir beğeni çok görmüyor.
Amına senin de
Nasıl ya? Beğeniyle ne alaka bunu koyayım ya? Nasıl ya?
Kalbine tak dedi mi?
Ölürsen boşa gitmesin.
Bir dakikanızı alacağım. Sisteme giriş yapıyorum şu an.
<laughs> Müziği başlatın. Hepsini dans ettirin.
Bir korkuttu ama abla.
Evet.
Ananı sikim tüylerim. Ananı sikim ayağı.
Çok iyi. He? Nasıl duruyor o para? He? Ne yapacaksın?
Bu yandaki dayıya ne gerek var amına? Aynısını yapmışsın dayı, böyle bir TikTok yak yalnız bu birazcık ben bana bir çalıntı gibi geldi abi.
Müziği başla.
Oy ne oluyor, ne oluyor?
Hepsini dans ettireceğim.
Arkadaşlar insanlar evinde dans edebilir bunları. Mike Tyson ne dediydi? Mike Tyson ne dediydi? İzle videoyu. Bu çocuk Mike Tyson ne dediydi?
Ben bir yıl karımı sik.
Adeta yatırdılar, sikiyorlar ama bu da fena yumruk atıyordu piç. Döv amına koyayım. Döv. Vur vur amına koyayım. Okçular, ninjalar, surolar. Allah'ım sabır ver bana. Allah Allah.
Ya Duru.
İşimi izlesin. Devam.
Ona bu koca dünyanın tepesine mi çıkacak?
İşedikten sonra anlayan anladı, erkekleri anladı. <laughs> Dişlerini beyazlatmak istiyorsan izle.
Ben istiyorum.
İzliyorum. Sinyal, çamaşır suyu, ebenin amı.
O nasıl lan? Diren merhaba. Cantu abiyle Discord'da 5 dakika konuşmak istiyorum. Nasıl ulaşabilirim? Kanka öyle özel bir konuşma mümkün olmayabilir ama Discord'da sohbete girdiğimiz çok oluyor.
Ebenin amı.
Sağa baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı?
2, 4, 6. Şu video için nasıl 7 kişi bulmuşlar? Biz halı sahaya 3 kişi bulamıyoruz. Gideceğiz, antrenman yapacağız. Adamlar şu videoyu 7 kişi dalga mı geçiyor? Mesut Özil ve küçük Mesut Özil. Şundan bahsediyor arkadaşlar, anlamayanlar varsa. Bir tane videosunu izliyoruz, sonra siktirip gidiyoruz. En epik TikTokçularından biri.
Oğlum adamda maske var, bunlarda maske. İnsanlık vücutta değildir, kalptedir. Only good hearted people can help you. He's Obelix, believe me. <laughs> Orospu çocuğu. Aa, en epik video. Son videomuzdur, kapanış videomuzdur. <laughs> En epik video. Sikerim ben az gülme. Ses denemesi. Oo, sesim gayet iyi lan. Değil mi lan? Alo. Sesim çok iyi. Abi yankı var. Abi koy. Sikerim seni.
Ya bu aptal ne yaşıyor içeride ya?
Bu arada benle aynı anda kalkıp dans ettiyseniz adamsın. Evinizde en az bir Android telefon varsa ve beğendi. Evinizde en az bir tane çatal varsa yarrağımı yiyebilir.
Öptü mü lan?
You're never gonna make it. You're not.